Arkadaşlar hepinize selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bayağıdır video çekemedim. Öyle bir iş yoğunluğu vardı ki. Neyse bugüne kısmetmiş. Bugün size çok güzel bir erkek malaklısı tanıt- tanıtacağım. İsmi neydi abi?
Toraman.
Toraman yeni geldi. Yaklaşık dört yaşında bir Aksaray malaklısı. Eskiden daha çok e, kangal üzerine üretim yapıyorduk. Kangal besliyorduk. Artık ihtiyaca göre, e, bizim de göz zevkimize göre daha doğrusu, Malaklı'ya daha yakınız diyebiliriz. Bu da Malaklı'nın güzel örneklerinden bir tanesi. Yaklaşık dört yaşında, seksen beş seksen altı santim cidagosu var. Ve her şeyden önemlisi inanılmaz bir kafası var arkadaşlar. Hani ekstrem diyebileceğimiz bir kafa ve ağız var köpekte. Şöyle biraz kaldırayım. Şuna bak abi. Ya şey, gaz tenekesi gibi ya. Bak. Çok büyük bir kafası var. Ve inanılmaz sakin. Tavuklarla arası çok iyi, atlarla arası çok iyi, koyunlarla arası çok iyi. Hani şöyle bir şey var ya. Çekil oğlum, geç. İşte malaklı sürüye gitmez. Malaklı'nın çiftlikte çok bir performans alamazsınız. Tam tersi, tam bir köy köpeği. Ondan sonra bütün hayvanlarla arası çok iyi. İnsanlarla da arası çok iyi. Bu arada biz besleyip büyütmedik. Ben de tanışalı daha on dakika oldu. Ama aramızı görüyorsunuz ne kadar iyi. Hadi oğlum sen de bir git bakayım şöyle. <laughs> Gel bir kaldıralım hadi, boyunu posunu da görsünler. Gel. Hadi. Hadi gel. Hadi gidiyoruz. Tabii havalar bu ara bayağı sıcak. Bugün kırk dereceydi. Yerde şu an serin geldiği için ona kendini soğutuyor. Bakalım kalkacak mı? Hadi gel. Gel. Hadi gidiyoruz. Aferin oğluma. Gel. Ayakları, basarları falan inanılmaz düzgün. Anatomisi. E tabii biraz yaza geldiğimiz için kiloyu verdi. Fakat Formu gayet iyi yani, sağlıklı. Çoban köpeklerinin arkadaşlar yazı çok kilolu geçirmeleri iyi bir şey değil. Çünkü çok nefes nefese kaldıkları için bu sıcaklıklarda kalple alakalı sorun olabiliyor. O yüzden köpeğinizi fit bir şekilde yazı geçirtin. Kiloyu aldıracaksanız, daha doğrusu kalorili zamanları geçirmesi gereken zamanlar daha çok kış ayları. Ee, yazın çok kilolu iyi bir şey değil yani çoban köpekleri için. Ondan sonra biz de hani bu kiloda şu an herhalde bir altmış beş kilo var mıdır abi?
En az.
Heh, yani altmış beş yetmiş kilo aralığında bu yazı geçirecek. Kışa da işte kilosunu aldığı zaman herhalde bir seksen beş doksan kiloyu bulur diye düşünüyoruz. Kafa o kadar ağır ki kafa zor taşıyor. <laughs> Ya oğlum ne komiksin lan. Bak. Dişlerimiz falan gayet sağlıklı. Şuraya bak, bir karış ağız var abi hayvanda. Gerdan. Çok iyi huylu, çok. Maşallah. Var mı abi eklemek istediğim bir şeyler?
Benim yok.
Gayet fit. Ve inanılmaz bir çeki gücü var arkadaşlar. Hani
Geldiğinde çok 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 daha zayıftı biliyorsun.
evet, bayağı zayıftı. Bir ay oldu mu geleli?
Ee, Evet, bir ay bir ay olmuştur.
Hı hı. Yine bir altı yedi kilo almıştır o zamandan bu zamana. Rahat.
Almıştır en az.
Hı hı. Kışa bu köpeği çok farklı göreceksiniz. Çok daha güzel videoları gelecek. Bugün inanılmaz sıcak bir gündü arkadaşlar. Gündüz kırk dereceyi gördük. Ve hani yani iş yapmayı bırakın, dışarıda durmak istemiyorsunuz. O yüzden bu saate kaldı video. Ama yine de görüntümüz gayet güzel değil mi abi bu saate göre?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Vallahi benim anlatacaklarım bunlar. on dakikadır tanışıyoruz arkadaşlar. Ama aramız şimdiden çok iyi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Söz veriyorum bundan sonra daha fazla, daha kısa aralıklarla video atacağım. Kendinize iyi bakın. Bu sıcak yaz akşamından hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.